Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamıl hadreti eminil memleketi trazal huleli nasırel mileli taci şeriat sultanı tarikati burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeria şefiyel ümmeti alel himmeti kâşifel ummeti yevmel kıyameti sıracel alemin. Allahu asmuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel buraku merkabuhu ve kabu kavseyni makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmamül müttakin esfel esfiyai Muhammeden el Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbetit taifine ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve ashabi ve trati tayyibine tahirine ve sellem teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Beş şey hariç, beş şey hariç acele etmek şeytandandır. Fakat şu beş şey şeytandan değildir. 1. Kızını evlendirmek. Kızını bir an evvel evlendirmek. 2. Borcunu ödemek. 3. Cenaze hizmetlerini çabuk yapmak. 4. Misafiri doyurmak. 5. Günah işleyince hemen tevbe etmek. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ümmetim şu beş şeyi helal saydığı zaman ve yaptığı zaman, irtikab ettiği zaman helak olur. 1. Birbirini lanetlemek. 2. Erkeklerin ipek elbise giymesi. 3. Çalgı çalmak. 4. İçki içmek. 5. Erkeğin erkekle, kadının kadınla yetinmesi. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şu beş şey ibadettendir. Yani şu beş şeyi yapan kimse ibadet etmiş gibidir. Az yemek, camide oturmak, Kabe'ye bakmak, mushafa bakmak, gerçek alimin yüzüne bakmak. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Evet, inşallah Risale-i Nur'dan 17. lemadan 3. notayı okuyup anlamaya çalışacağız. Evet, bu dersimizde yine insana nasihat hükmünde bir ders olacaktır. Yapacağımız dersin tesirini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. 17. lema 3. nota. Önce bir defa okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ey gafil nefsim, bil ki galat-ı his nev'inden gayet muvakkat dünyayı la yemut ve daimi görüyorsun. Etrafına ve dünyaya baktığın zaman bir derece sabit ve müstemir gördüğünden, fani nefsini de o nazarla sabit telakki ettiğinden, yalnız kıyametin kopacağından dehşet alıyorsun. Güya kıyametin kopmasına kadar yaşayacaksın gibi yalnız ondan korkuyorsun. Aklını başına al. Sen ve hususi dünyan daimi zeval ve fena darbesine maruzsunuz. Senin bu galat-ı hissin ve mağlatan şu misale benzer ki, bir adam elinde olan aynasını bir hane veya bir şehre veya bir bahçeye karşı tutsa, misali bir hane, bir şehir, bir bahçe o aynada görünür. Edna bir hareket ve küçük bir tagayyür aynanın başına gelse, o misali hane ve şehir ve bahçede hercümerç ve karışıklık düşer. Hariçteki hakiki hane, şehir ve bahçenin devam ve bekası sana fayda vermez. Çünkü senin elindeki aynadaki hane ve sana ait şehir ve bahçe yalnız aynanın verdiği mikyas ve mizanladır. Senin hayatın ve ömrün aynadır. Senin dünyanın direği ve aynası ve merkezi senin ömrün ve hayatındır. Her dakikada o hane ve şehir ve bahçenin ölmesi mümkün ve harap olması muhtemel olduğundan, her dakika senin başına yıkılacak ve senin kıyametin kopacak bir vaziyettedir. Madem öyledir, sen bu hayatına ve dünyana çekemedikleri ve kaldıramadıkları yükleri yükletme. Rabbim bizleri nasihat tutanlardan eylesin. Evet, biraz daha açmaya çalışacağız inşallah.
Evet, ey gafil deyip kendi adını söylüyor Bediüzzaman Hazretleri. Haşa biz onun adını söylersek edepsizlik olur. Herkes kendi nefsini düşünsün. Ben kendi nefsimi düşünerek evet bir şeyler söylemeye çalışacağım inşallah. Ey gafil nefsim, bil ki sen his yanılmasından dolayı gayet geçici olan dünyayı ölmez, mahvolmaz ve daimi sürekli görüyorsun ve yanılıyorsun. Etrafına ve dünyaya baktığın zaman gördüğün şeyleri bir derece sabit ve aynı zamanda devamlı gördüğünden fani, gelip geçici nefsini de yani kendini de o bakışla, o görüşle sabit kabul ettiğinden kendi ölümünden değil de sadece kıyametin kopacağından dehşet alıyorsun, korkuyorsun. Kıyametin kopmasına da zaten çok var diye düşünüyorsun. Güya kıyametin kopmasına kadar yaşayacakmışsın gibi yalnız ondan korkuyorsun ve yine yanılıyorsun. Aklını başına al. Sen ve senin hususi dünyan, her ikiniz daimi sona erme ve yok olma darbesine maruzsunuz. Bir gün gelecek aniden sen ve senin hususi dünyan yok olup gideceksiniz. Senin bu hislerindeki yanılman ve yanıltıcı saçma boş kıyasın şu misale benzer ki, bir adam elinde olan aynasını bir ev veya bir şehre veya bir bahçeye karşı tutsa, o aynada misali bir ev, bir şehir, bir bahçe görünür. En ufak bir hareket ve küçük bir değişme, dönme aynanın başına gelse, o misali ev ve şehir ve bahçede bir karışıklık olur. Bu durumda aynanın dışındaki gerçek ev, şehir ve bahçenin devam ve bekası sana fayda vermez. Çünkü senin elindeki aynadaki sana ait ev, şehir, bahçe yalnız aynanın verdiği ölçüyledir, aynanın gösterdiği kadardır. Biliyorsun ki aynadaki benim dediğin görüntüler sana ait değildir. Adeta bir hayalden ibarettir. İşte senin hayatın ve yaşadığın ömür ayna hükmündedir. Senin dünyanın direği ve aynası ve merkezi senin ömrün ve hayatındır.
Her an o hane ve şehir ve bahçenin ölmesi mümkün ve harap olması muhtemel olduğundan her an senin başına yıkılacak ve senin kıyametin kopacak bir vaziyettedir. Yani senin aynan hükmünde olan hayatın ecelle sona erdiğinde o aynan kırılmış olacaktır ve aynada gördüklerin sana göre yok olacaklar. Fakat senin gitmenle onlar gitmeyecek, varislerine kalacaklardır. Madem hakikat böyledir, sen bu hayatına ve dünyana çekemedikleri ve kaldıramadıkları yükleri yükletme ve öncelikli olarak yaratılış gayene göre yaşama gayretinde ol. Son olarak ben de şunu ilave ediyorum. Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.